Evet gencolar, şimdi madem o kadar istediniz size bir tane oda vlogu yapıyorum. Hazır mısınız? Girdik mi böyle bir kanepemiz var. Çek yat, temiz. Çekiyorsun, yatıyorsun. Burada arada tıngırdattığımız gitarımız var. Burada kedişimizin yatağı var ama kendisine şu an ulaşılamıyor. Onun harici koltuğumuzun minderi orada. Burada gitarımız ve bak şöyle bak makineye bak bak. Amfimiz var. Arada tıngırdatıyoruz. Burada yan füldümüz var. Onu da arada tıkanıyor. Yani tıngırdatıyoruz. İşte Xbox için aldığımız televizyonumuz ama sonra Xbox'ı sattık, o ayrı. Burada işte böyle arka fonda oyuncaklarımız duruyor. İşte kılıçlarımız falan var ama yani kılıçlar bak, böyle kılıçlar bak. Görüyor musun? Yanıyor. Cıvıl cıvıl. Bak bu da yeşil. İşte. Sonra demeyin yani abi Star Wars'un yeni filmi çıktı, kılıçları senden almışlar falan demeyin. Burada ekranımız var. İşte bu klavyemiz. Böyle yarım oyunları bunda oynuyoruz. Mouse'umuz ve sesimin en iğrenç çıkmasını sağlayan mikrofonum burada. Kameramız burada. Bakayım görebilecek misiniz? Yani birazcık ışıktan dolayı gözükmüyor olabilir. Kameramız burada. Ana ekranımız ufak. 22,5 inç ya da 23,5 inç olması lazım. Bu da daha büyük 27 inç yan ekranımız. Ses sistemimiz var böyle ufak Logitech'in. Onun harici bakıyorum başka oyun kolu, hikayeli oyunları oynadığımız Xbox'tan kalma oyun kolu. Bu direkt şeye bağlı. Ne denir ona? Kasaya bağlı. Bu da kasamız. Böyle ışıklı mışıklı, işte ışıkları değişen kasamız, 700 watt güç kaynağı var. Başka ne var mesela? Burada 16 GB RAM'imiz var. Ryzen 5 3600'ümüz var ve RX 580'imiz var. 700 watt güç kaynağımız var ve 3 TB'de hafızamız var. Hafıza yetmediği zaman burada bir tane hariçten Gorgon takmıştık buraya. O var. Başka odada ne gösterebilirim diye bakınıyorum. Burada yine oyuncaklarım var. İşte bak Doktor Octopus'umuz var. Batman'imiz var. Gemimiz. Yine bak benzinlikten kalma, görüyor musun? BP'ler. Burada klimamız var. Klimanın tepesinde de bir BP var ama ona pek artık ulaşamıyoruz. Burada yancı sandalyemiz var. Mesela biri geldi. Abi dedi ben yancı olacağım. Hemen buraya çekiveriyor. Buradan yancı oluyor. Bak dünyanın en saçma oda vlogunu çekiyorum sizlere, tamam mı? Burada elektrik süpürgemiz var. Ama en samimi tabii. Burada elektrik süpürgemiz var. Hiçbir işe yaramıyor. Böyle duruyor. Burada mutfağımız var.
Burada şişelerimiz var. Biraz bulaşığımız var. Bunu yıkamak isteyen arkadaşlar hemen bana ulaşsın. Bulaşığı onlara yıkatacağım. Böyle şişelerimiz var. Burada bu parmağımız var. Burada yine şişelerimiz, kutularımız var. Yine bak BP3 yukarıda. Lollipop'la birlikte. O lollipop'un nasıl geldi bilmiyorum. Burada yine şişeler var. Lan kameraya ne oldu? Kameraya bir şeyler oldu. Neyse. Evet ama şimdi güzel bir Bursa manzaramız var mesela burada bak. Yine bak yancı sandalyesini görüyorsun. Gördün değil mi yancı sandalyesini? Yancı sandalyemiz de mevcut. Onun harici burada güzel bir Bursa manzaramız var. Önümüz açık. Bak Aydede'yi de göstereyim size. Başka başka da bir şey yok. Bakayım 3 dakika olmuş. YouTube'dan para kazanıyor olsam 10 dakikayı bunu uzatırdım ama gerek yok zaten. Burada tablomuz var. Başka bak size neyi göstereyim. Oyunlarımızı gösterelim mesela. Şimdi oyunlarımız mesela burada var bak. Game Loop'a girdiğimizde işte Brawl Stars'ımızı oynadığımız ya da PUBG Mobile'imizi oynadığımız oyunlarımız var burada. Hikayeli oyunlar zaten burada. Ama Assassin's Creed'e devam etmeyeceğim. Zaten çok izlenmiyor. Genel olarak kanal çok izlenmiyor da hani devam etmeyeyim diyorum. Metro'nun sonuna geldik. Red Dead Redemption'ın da artık sonlarındayız. Burada oyunlarımız da bunlar. Başka da bir şey yok. Yani yorumlarınız olursa ya da sormak istedikleriniz. Ha bak burada kulaklığımız var. Mesela bu Xbox'ın kulaklığıydı. Bu yine bende kaldı. Bayağı da kaliteli. Bu aralar bayağı revaçta. Burada benim normal kullandığım Trust kulaklığım var. Böyle birazcık petlerini ben soydum can sıkıntısına. Yoksa kendisi sökülmüyor. Yani bu markayı almak isteyenlere ben tavsiye ederim. Neymiş bu hatta dur bakayım. Çok da ucuz bir şey. 200 lira falan. Trust GTX 300 330. Aynen öyle bak burada da yazıyor. Dur bakayım gözüküyor mu? Trust GTX 330. Bunun petleri hiçbir şekilde soyulmuyor bak. Ama masamızın altına bak. El yapımı RGB yaptık. Görüyor musun? Bak el yapımı RGB. İstiyorsan buradan mesela ne verelim? Bak kırmızı olsun. Bak mor olsun. İstiyorsan Ankara pavyonu gibi de yapıveririm yani hemen bak. Nerede? Dur bakayım. Ha, kumandası bozuldu. Heh. İstiyorsan bu Ankara'ya gittiğin günler Ankara pavyonundan böyle temiz olabiliyor. Burada bisikletli eleman var. Bu bisikletli elemanı niye koyduk bilmiyorum. Yani bu bir arkadaşa bakıp çıkacağım demiş. Resmen içeri gelmiş. Yani bunu ben normalde koymam buraya ama gelmiş. Bir şekil gelmiş. Kedimiz bu bak. Bak kedişe bak. Görüyor musun? Bu çok tehlikeli bir kedi ha. Böyle bakıyor ama aklınızı alabilir yani. Hiç belli olmaz. Bir an ansızın gelir.
Şurada da kedişimizin yatağı var bak. Görüyor musun? Bir kere daha yattığını görmedim. Bir kere yattığını görmedim. Geldi bizim koltuğu tırmaladı burada bak. Burada var. Yanda burada var. Şimdi pek belli olmuyor olabilir ama buralar falan komple gidik. Buraları tırmaladı. Başka da bir şeyimiz yok. Bir de Ethernet kablomuz şimdi 2-3 kat aşağıdan geldiği için ta bak ta buradan şu siyah yerlerden Ethernet geliyor. Kapı arasından bak burada delikten buraya giriyor. Sonra oradan buraya, buradan uzanıyor, ta geliyor buraya. Kasamıza geliyor. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yine böyle bir şey sorarsanız bak. Tak tak tak. Her yerde de bu arada böyle süper kahraman şeylerini tutarız. Evet. Bir sorunuz olursa yine bana yazarsınız gençler. İşte bizim böyle fakirhane bu kadar. Bak burada. Burada da İngilizce çalıştığımız defterimiz var. Budur. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.